Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde açılı olarak verilmiş doğruların nasıl çizildiğini öğreneceğiz. Ama öncesinde AutoCAD programında açı değerlerinin hangi yöne doğru artıp hangi yöne doğru azaldığını öğrenelim. Ekranda önceden çizmiş olduğum bir koordinat düzlemi var. Bu koordinat düzlemine hepimiz aşinayız. sıfır dereceden başlayıp saat yönünün tersinde artarak ilerleyen ve üç yüz altmış derecede sonlanan bir koordinat düzlemi. Tabii üç yüz altmış derece ile sıfır derece aynı eksen üzerinde. Bu durum AutoCAD programında da geçerli. Yani saat yönünün tersinde açı değerlerimiz artarak ilerliyor. Hemen örnekler üzerinde gösterelim. Örneğin çizmek istediğimiz bir doğruyu tıklayarak çektik. İlk olarak bizden çizecek olduğumuz doğrunun uzunluğunu girmemizi istiyor. seksen beş milimetre olarak verelim. Daha sonra açı değerini girmek için klavyemizden küçüktür işaretine tıklayıp açı değerini girmemizi istediği ekrana geçelim. Burada da kırk beş derecelik bir açıyla çizildiğini varsayalım doğrumuzun. kırk beş dereceye girip Enter'la onaylayalım ve doğrumuz çizilmiş oldu. Şimdi geniş bir açı çizelim aynı şekilde. Bu tekrar line tuşuyla aktif hale getiriyorum. seksen beş milimetre uzunluğumu girip küçüktür tuşuna tıklayıp açılan ekrana açı değerimizi giriyoruz ve Enter tuşuyla onaylıyoruz. Bu şekilde açılı doğrularımızı çizmiş oluyoruz. Bu işlemi farklı olarak küçüktür işaretinde değil de Tab tuşuna basarak da yapabiliriz. Örneğin hemen doğrumuzun uzunluğu olan seksen beş milimetre değerini girelim ve Tab tuşuyla açı değerini girmemizi istenen ekrana geçelim. Buraya iki yüz yirmi beş olarak açı değerimizi girelim. Bu şekilde doğrumuzu çiziyoruz. Hemen tekrar edelim. Uzunluğumuzu girdik ve Tab tuşuna basıp açı değerimizi girdik. Bu şekilde doğrularımızı çizebiliriz. Şimdi çizmiş olduğumuz doğruların açılarını kontrol edelim. Örneğin şu şekilde üstten baktığımızda beş derecelik bir açıyla seksen beş milimetre uzunluğunda çizmiş olduğumuzu görebiliriz. Aynı şekilde diğer doğrumuzun üzerine geldiğimizde yüz otuz beş derecelik bir açıyla ve seksen beş milimetre uzunluğunda doğrumuzu çizmiş olduğumuzu görebiliriz. Bu durum alt kısımlarda farklı olarak yüz otuz beş derece ve tekrar kırk beş derece olarak gözüküyor. Bu şeklimizin Orta noktasının üst kısmını ve alt kısmını iki parçaya ayırıyor. Üst kısmı sol tarafa doğru yüz seksen dereceye kadar artıyor ve alt kısmı yüz seksen dereceden sıfıra doğru azalıyor. O yüzden bu doğrumuza tıkladığımızda yüz otuz beş derecelik bir açı gösteriyor. Yani açılı doğrular çizmek istediğimizde doğru uzunluğunu ve tab veya küçüktür işaretiyle açı değerini girmemizi istediği ekrana geçip açı değerini yazıp doğrularımızı çizebiliriz.